Evet sevgili dostlar. Biz nereye geldik? Buraya bacılar toplandık. Burası Hanife ablamın evi. Serpil ablam var, Sevgi ablam var. Hanife ablam mutfakta kahvaltı hazırlıyor. Küçük bir çay. Bugün bizim cenazemiz var. Dayımın oğlu vefat etti. Bugün öğlen namazına gömülecek. Buraya toplandık.
Allah rahmet eylesin.
Ablamın evi de mezarlığa yakın olduğu için buraya toplandık. Böyle dedim, bir de buradan bir kayıt alayım.
Herkese selamlar olsun. Hepinize sevgiler olsun.
Evet.
Sizlerden de dayımız için bir dua bekleriz.
İnşallah bütün ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin.
İnşallah. Şimdiden Allah hepinizden razı olsun.
Amin. Şöyle ablamın evi aslında çok güzel. Keşke bir hani münasip güzel bir zamanda gelseydim de
Evet, uygun bir şekilde değil mi?
güzel bir buradan çekim alsaydım. Burası ablamın terası. Şu tarafa şöyle kamerayı çok çeviremiyorum. Sevgi ablam uzandı oraya. Hanife ablam da mutfakta kahvaltı hazırlıyor. Böyle ablamın evi. Maşallah evi çok güzel.
Temiz bir de. Temiz, tertemiz.
Böyle işte. Manzarası da şöyle.
Abla şu masanın üzerindeki kavucuk mu?
Buraya toplanmamızın sebebi de işte dediğim gibi ablamın evi mezarlığa yakın, Karşıyaka mezarlığına.
Bu güzel böyle.
Şimdi öğlene kadar otururuz burada. Ezan yaklaşınca gideriz bir. Hatta şöyle ben evin içine doğru da gideyim.
Yok. Bizim evde kimse olmaz. Tuana da yok. Bizim evde artık öyle gıda mıda yok. Sen
Peynir mi var altında acaba?
Şurası kileri.
kötü kokuyor.
Hanife abla benim evde öyle artık var ya, yiyenen yok, içen yok.
Dolabım kuru Selda. Benim eski şeyim yok bereketim.
Bizim de öyle.
Dur şu biraz erisin de zeytin öyle koyalım.
Kim var da kim yiyecek?
Bak hiç kahvaltı ne hazırlamam. Bak hiçbir şeyim yok dedim ya.
Burası üst kat mutfağı.
Şunu dökek artık. Peynir getiriyor yeter. Domates çıkarır.
Şu abla krem peyniri. Bak orada peynir mi?
Hani dediğim gibi
Yok yoğurt şu.
keşke güzel bir zamanda gelseydim. Burası eskiden Yasemin'in odasıydı. Büyük kızının. Gelin oldu gitti tabii.
Evinde yemek pişmez bizde.
Şura banyo.
Yumurta pişiyor mu yumurta gelince?
Hayır Hanife abla, hiçbir şeye gerek yok.
Ben abla hiçbir şey yemem. Ben sabah yiyebilirsin.
Şurası bir diğer kızının odasıydı.
Allah razı olsun.
Kızlar gelin oldu gitti.
Salatalığımız da yok herhalde. Vallahi yok.
Geldikçe odalarında kalıyorlar böyle.
Seyit abimle de bir kızartma yapıyorduk.
En güzel. Ya menemen ya kızartma.
Burası da böyle bir oturma odası.
Maydanozum da vardı, bak biliyor.
İhtiyar var. Mesela Almışsınız. Tam göremiyorum. Gözlüğüm yok ama.
Şu şeyde sen soğana bile yoktu daha dünya.
Böyle.
Aa, ciddi mi?
Sık sık fotoğraf çekiyorum. Dur şimdi ben şuna söğüş yapacağım. Güçlü gider ama soğuk soğuk kızım.
Evet, ben yıkayayım, sen de söğüş yap.
Ben soğan da getireyim.
Senin de söğüşün güzel olmaz ya, hadi neyse.
Hanife abla hiçbir şeye gerek yok.
Biliyorum zaten Selda dolap bomboş ev. Ben hiçbir şeye bakmıyorum.
Bir zeytin, peynir, çay.
Beni saymayın diyor. Ben hayatta bir şey yiyemem.
Sen ne yapıyorsun Serpiş?
Şunları yıkayayım da dedim.
Yere biber düşmüş.
Ben işlemine
Dur ben alayım.
Kız Selda vallahi söylüyorsun. Çok diyeceksiniz de sol taraf.
Oo.
Vallahi
Çırpıcıya gireyim.
Kolay değil Serpil abla. Yaptığınız iş,
kayıtta mısın? Ha, iyi ki şey yapmamışım.
yaptığınız iş yani bir insanın insan gücüne aykırı bir iş.
İnce ince. Hepsi bir de elinden geçiyor. İtina istiyor.
Ben çıkayım buradan. Yok yok.
Ben yağ erisin diye bekliyorum.
Ne yapacaksın yağıyla?
Zeytin koyacağım şu dibinde
Kuru soğanı ne yapıyorsun?
söğüş.
Ha tamam.
Yok Selda gerçekten evimiz öyle ablam bizim.
Abla maydanoz yıkayayım mı yıkayayım?
Bizimki de öyle abla.
Yıkandı o. Yani mesela bu kahvaltı bile hazırlamıyor. Mesela bugün hazırlamazdım Alperen de yok diye. İnan yatardı.
Bizim evler de öyle. Aman eskiden var ya 2-3 çeşit yemek yapardım da hiç kalmazdı.
Çorbasıyla pilavıyla değil mi?
Aman şimdi
Her şey geçiyor zaman Selda.
yiyen de yok, içen de yok. Her şey misafirmiş.
Telefonu konuşuyor
Şurada da fasulye kurutuyor herhalde Hanife ablam.
Ekmek yok. Sen bunu ben Selda ablama çay demedim.
He he.
Sen zile abi aramam.
He, Kadir abim de 1.30'daydı.
Buralarda hep çay yapmış. Bunu bana doldurdum mu nerede kaldı?
Tamam, tamam Selda, Tuğba 2.30'da.
Şunu açtıydım boz çay dibine indi.
Öyle söylen randevu biliyor musun?
2.30'da mıymış Sevgi abla?
Karşıyaka'da öyleymiş Tuğba.
Sevgi abla 2.30'da mıymış?
2.30'daymış. Erdal abim aradı da diyor 2.30 dedi diyor.
Ha. Hanife abla 2.30'daymış.
He? Ha iyi sevindim acelemiz yok.
Sen neredesin? Geldin mi hastaneye?
Erdal abim şimdi Tuğba'yı aramış.
He.
Vallahi kim aramış?
Erdal abim Tuğba'yı aramış herhalde.
Beni aradı da duymadı.
Selda'yla ikimiz sabah 9'da bindik taksiye Hanife'ye geldik Tuğba.
Senin telefon arızalı da sesini
İzledim izledim. 8'de bir sıçradım. Yüzümü yıkamadan hemen bunu aradım. Selda dedim hadi gel ikimiz gidelim taksiye binek de dedim. Hanife.
Seni iyi ki arıyor. Ben uyuyordum senin aradığında.
Ben de uyudum. Bir sıçradım. Ana cenazemiz var bugün dedim.
Eğer aramasan uyuyakalırdım ben. He.
Kız sen de hadi gidelim dedim.
Sen şurada doğrar
Taksiye binek Hanife'ye gidelim. Hanife yoksa dedim Tuğba'ya gidelim dedim.
Ben yemeyeceğim.
İğne mi bulamıyorum ya.
Tuğba da yoksa şeye gidelim dedim.
Çenenden ağrı çıkar, ben öyle yaparım Tuğba bulamayınca. Ha öyle çıkar.
Çok sıkı.
Ha öyle çıkar. Bulamam.
Aman Sevgi abla yırttım kız.
Ne yırtmadan çıkaracaktın canım.
Nazarım değdi.
Şuralarım da iğne ya.
Nazarım değdi Tuğba. Ay yakışmış.
Vallahi yırttım.
<laughs> Sevgi ablamın nazarı değdi tülbente.
Vallahi ne güzel olmuş.
Gerçekten yırttım.
Tülbenti de güzel ama gösteremiyorum. Ablam gelin saçı açık.
Çok yırttım. Ay ne yaptım sen şimdi?
Yok be, bir şey olmamıştır.
Bir şey olmaz Tuğba.
Dur Sevgi abla ben bulurum bak.
Çayın altında su varmış.
Burada ablam küçük bir kahvaltı hazırlıyor. Hemen şu sehpanın üstünde yiyeceğiz. Biraz atıştırmalık. Sabah kalkan buraya geldi, kalkan buraya geldi.
Kenarları da bir.
Ablamın evi dediğim ya, hem cenaze evine yakın hem mezarlığa yakın bura. Hemen buraya toplandık. Ablamın evine de gelmek bir mesele.
Neler yine ona
Gerçekten çok zor. Aşağı kapının şifresini bilmiyoruz. İkide bir ablama soruyoruz kaç kaç. Şifreli kapıları sevmiyorum ben yani. Benim zil bana basıyorsunuz 9 numaraya. Otomatiğe basıyorum.
Senin gözü kapalı biliyorum ben seni.
Ya
Hemen basarım buna bir direkt açar tık.
ne şifre var, ne kayıt, ne kuyut.
Ben de 9 numarayım. Benimki de 9 numara.
He. Öyle ev dediğin öyle olacak ay.
Sen bana telefon et geldim diye tık açarım ben seni.
Anam kale kapısı gibi ne giriliyor, ne basılıyor, ne biliniyor.
Bizimki de öyle olacakmış.
Bura gibi mi olacakmış? O bahçe kapısına mı şifre koyacaklar?
Hı hı. Bizim kapıya da.
Güvenlik açısından iyi bir şey aslında da.
Bizimki önde çıkacaklarmış.
Kocamış, ben ondan genç. Sen ondan gençsin.
Böyle işte Hanife ablamla Serpil ablam mutfakta söğüş hazırlıyorlar. Yumurta pişiriyorlar. Zeytin, peynir, çay. Hanife ablam çok güzel bir söğüş yapmış. Sevgi ablam karıştırıyor. Tuana'yı unuttuk vallahi evde.
Trene bindiğimde tren salladı.
Vallahi söğüş çok güzel. Hiçbir şey yemeyiz yemeyiz diyorduk ya, vallahi şunları görünce acıktım, domatesi, peyniri görünce. Taze ekmek de olunca. Hanife abla ellerine sağlık kız vallahi. Yemeyiz diyorduk da.
Selda hiçbir şey.
İnsanın görünce acıktığını hissediyor. Böyle.
Herkese merhabalar diyorum.
Evet sevgili dostlar. Biz cenazemizi defnettik. Eşi dostu, hısımı akrabayı gördük. Herkesle konuştuk, selamlaştık.
O iyi oluyor. Hısım akrabayı görmek iyi oluyor.
Cenazemizi de defnettik.
Selamlaşmak.
Beş bacı arabaya bindik. Hanife ablamın böyle bir evi var. Bu da ablam
Ağırbaşı geldi.
Evet arkadaş.
zaten, ablamı biliyorsunuz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi de melemen.
Moralimiz bozuk ama küçük tüpü getirdik. Köy usulü melemen yapacağız. Hemen yanımızda.
Evet.
Pişirip burada da tavayla yiyeceğiz tavayla.
Bu da dünyanın bir gerçeği.
Şurada küçük tüp, şu da benim spor ayakkabılarım. Ayakkabılarımı da oraya çıkardım.
Kabristan'da da çıksan hani insan acıkıyor.
Bu boğaz hep boğaz. Hep bu boğaz telaşıyla burada da bir acı acı melemen yapıyoruz.
Size buraları da alayım. Şöyle.
Güneşten bakamıyorum.
Şunların içine alırım.
Bura Memlik.
Aa, ben de almam abla.
Şöyle giden düş.
Memlik'te ablamın bir hobi bahçesi.
Seferler o zaman sürünüyordu.
İç ne kadar kaldı? Ekmek ne kadar kaldı?
Hatır hatır hamur atıyordu.
Böyle.
Kızlar yeni gitti biliyor musun?
Parmak uçlarım hep böyle var ya, fasır fasır.
Metin dedim. Tuğba'ya dedim arada aşağıda oturuyor.
Burası da evi. Hadi şimdi bir eve bakalım.
Ama dedim Tuğba'nın da arkasında.
Bir de burada yapalım bir ev turu.
2 dakika dedim oraya oturdum dedim bir şey için dedim.
Tabii ben yürüyebilirsem.
Gülüyor Metin.
Kollarım da ağrıdı. Kollarım
Böyle.
Kızlar dün bu zamanlar gitti işte. Hani benim.
Ama inan Metin var ya bizi nasıl götürdü biliyor musun? Allah biliyorsa zaten. Allah şahit böyle götürdü.
Biz bacılar canımız sıkıldı mı? Her şeyden bıkıp usandık mı? Hadi deriz Memle'ye gidelim. Böyle bir şahane, şık, şirin, güzel bir ev. Kışın bu sobayı yakarız. Burada var bir sobamız. Bura mutfağımız. Şu masadaki ettiğimiz sohbetler, kahkahalarımız, ağlamalarımız, gülmelerimiz. Burada kafamıza göre pişiririz, yeriz. Burası da böyle salon gibi. Burada da var bir soba. Eskiden biz sobalarla büyüdük işte. Doğalgaz yoktu. Sobayı özledik mi buraya geliriz. Fırına patates atarız. Bu sobanın fırınına. Hamsi yaparız. Bacı bacıya kalır. Eski günleri yad eder. Bu da bir odamız. Küçük bir oda. Buralarda ağlarız, güleriz. Eski günleri yad ederiz. Bu da ablamla kocası. Böyle. Şimdi de biraz canımız sıkıldı mezarlıkta. Hadi dedik abla, Memle'ye gidelim. Burası da lavabo. Böyle. Burada da çamaşır makinesi var. Burada her şey var ablamın. Diyorum ya, buraya kışın gelir bir hafta kalırız. 10 gün kalırız. Her şeyden uzak.
Şurada da şömine var. Mangal da orada yaparız. Bu pencereden veririz işte domatesi, biberi, eti. Pişiren orada pişirir. Böyle sevgili dostlar. Seldoşunuz da bugün bir acıyla, bir tasayla buralara kadar geldik işte. Böyle.
Kız buranın havası ne kadar
Evet sevgili dostlar.
Tekrardan yerleştiririz.
güzel ya.
Biz melemenimizi yedik.
Ben üşümek istiyorum Tuğba.
Melemenin yanında peynir, yeşil soğan, reçel.
Üşümek istiyorum.
Burada dolapta bulduğumuz şeyleri çıkardık bu masaya. Burada bacı bacıya, kız kıza.
Aa, size pastamız var. Pasta getireyim mi?
He, bir de küçük bir pastamız var.
Pasta getireyim.
Çayla da getir onu yiyelim bacı.
Kaç kişiydik? Çatal 5, 6.
6 6.
Bu da bizim Serpil'le
Tuana 6.
Şimdi küçücük bir pasta getireceğim.
Serpil bacı. O pastamızı da yiyelim çayla. Ankara'nın trafiği de çekilsin. Ondan sonra
Benim anahtarım olsaydı benim bahçemi de çekerdin.
he, kapı kilitli değil mi bahçe kapısı?
Kilitli.
Oraya da başka zaman geliriz. Bütün malzemeleri tüketmeyelim biliyor musun? Hepsini bitirmeyelim.
Ocağı çektin şu taraf.
Orayı pencereden gösterdim de. Şöyle eğeyim. Sevgi ablamı göstermek istemiyorum. Şurada da biraz sakıncalı şeyler var. Ha. Şurada da barbekü, yani pencereden göstermiştim de orayı. O karşıda da
Burada güzel vakit geçiriyoruz ama.
çok güzel oluyor.
Tam sessiz, doğa.
Vallahi ne güzel, buz gibi esiyor, buz gibi.
O kadar güzel ki. Hava harika.
Dertten kederden uzak.
Ablam seneye şu taşlardan sonrasını domates, salatalık, biber ekmeyi düşünüyor. Böyle küçük kendimize göre bir hobi bahçesi yapıyoruz.
Kız Tuğba senin bahçene gülerken hani kötü kötü derken
Burada evlerde küçük.
ablamın bahçesi çok kötü olmuş. Bu şuraya yemyeşil çimendi.
Daha hiç yoktu.
Abla şunu bir yapar mısın?
Yani ablamınki iyiyken seninki kötüydü. Şimdi seninki iyi, bura kötü olmuş.
Şöyle bir de sadece üstünde şöyle yapalım birer
Ablamınki de iyi olunca benimki <laughs> kötü olur artık.
<laughs> Sırayla.
Ay Allah korusun olmasın.
Ama senin bahçenle ne alay ettiydik.
Evet. Şimdi Serpil ablam şöyle bir pasta getirdi.
bölelim altıya. Ondan Yasemin aldı hani.
Almış o zaman.
Çayımızla birlikte arkadaşlar biz bunu yiyeceğiz.
Biraz şöyle yanaşalım.
Şimdi Selda ablama vereyim, o vedasını yapsın size o zaman.
Sen bana tut. Kaç dakika oldu?
2,5.
Üçgen yaparız abla.
Neyse o zaman bugünlük de bu kadar olsun diyelim.
Kare mi yapacağım?
Böyle olsun.
Serpil öyle kesiyorum valla, nasıl yerse yesinler o kadar da bekliyorlar hizmet baksana.
Allah buradan bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hepsinin mekanı cennet olsun.
Ablacığım.
Amin. Amin.
Yoruluyoruz be Serpil, o yürü yürü.
Biz de diyorum ya cenazeyi defnedince kafamızı dağıtmak için buraya geldik. Çayımızı içiyoruz şimdi. Bir iki saate biz de çıkar evlerimize gideriz. Ablam bizi tek tek, servisimiz orada.
Şu Tuğba ile benim tabağım olsun.
Bizi bırakır ablam eve.
Böyle. Bugünlük de böyle olsun. Kanalımda kalın. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, lütfen like atın bize.
Serpille'ye de beklerim. Serpille'yi biliyorsunuz artık. Kardeş kanal, yan kanal.
Evet. Desteklerseniz minnettar olurum.
O da yan kanal yaptı ne
Vloglarımıza da lütfen hani böyle bir like'ı çok görmeyin bize. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Ayağını ver.
Sağ olun.
Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Sevgiyle kalın.
Başka videoda görüşmek üzere.
Ozan kızım.
Allah'a emanet olun.
Tabak.